İzmir Gültepe Makedonya Göçmenleri Derneği Başkanı ve Konak Belediyesi Meclis Üyesi Birol Özkardeşler, iki Nisan iki bin yirmi üç Pazar günü Bulgaristan'da yapılacak genel seçimlerle ilgili bir basın açıklaması yaptı. Birol Özkardeşler basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi: bilindiği üzere Bulgaristan'da son iki nokta beş yılda beş kere seçimlere gidildi. Ülkemizde genelinde ve İzmir'imizde önemli sayıda Bulgaristan Türk'ü çifte vatandaşımız yaşamaktadır. Bulgaristan'da Türklerin sesinin daha gür çıkabilmesi ve yapılacak seçimlerde Türk milletvekili sayısının artması dolayısıyla kurulacak hükümette söz sahibi olunması konusunda İzmir'imizde kurulacak sandıklarda çifte vatandaş olan hemşerilerimizin mutlaka oy kullanması büyük önem arz etmektedir. iki Nisan Pazar günü yapılacak seçimlerde verilecek sandık desteğiyle Bulgaristan Türklüğü'nün Dava Partisi Halklar ve Özgürlükler Hareketi'nin birleştirici ve tecrübeli yapısıyla parlamentoda üçüncü büyük güç olacağına yürekten inanıyoruz. Bulgaristan'daki yapılacak seçimlerin soydaşlarımız için hayırlara vesile olmasını yürekten diliyoruz dedi.